Birlikte arkadaşımla bu balık oyununuoynuyoruz. Böyle balığı bir yere çarptırmadan sulara...
O oynuyoruz. Çarptırırsak ölüyoruz. Yani çarptırırsak gene başlıyoruz.
Evet. Şu anda bu balık benim.
Ya ben ölünce ben balık olacağım. Sonra yani.
Hayır, ben ölünce evet, sen ölünce ben balık ol. Şimdi durun.
Tam oradan geçsen ben şu parkuru yapıyorum. Abone olmayı unutmayın.
Evet yani. Ya ben şuradan neden geçemiyorum?
Ben parkuru yapıyorum. Ben seni bekleyeceğim.
Şu.
Bildin mi?
Dur, dur yapıyorum.
Yapabildin mi? Heh, tamam yaptın. Geldin. Ben seni alacağım.
Evet.
Şeyimi tuttur.
Bugün arkadaşım balık tuttu. Tam lezzetle.
Harbi pişireceğim elinde. Oo, bir şey, özür dilerim o.
Özür dileme lan benden.
Oha bu ne? Oh, bu ne? 399'a balık mı alınır? 9 Robux'a.
399 lira bin şilinge.
Robux'a. Aa, balık ben.
Ben seni yiyeceğim.
Üçüncü şeye bas. Üçüncü.
Evet.
Tamam.
Ya şu üçüncüyü biz bitiremedik bir.
Ben şu suyun içine koy biraz yüzeyim. Arkadaşım balık tuttu, çok şanslı.
Evet. Çok şanslıyım.
Ve ballı ballı yiyecek.
Bunu hapur hapur yiyeceğim. Sen yiyecek dedim, ben yiyeceğim dedim.
Ben de ballı dedim. Az kalsın düşüyordum lan.
Oh shit. Ya!
Oo, bir şey olmaz.
Oh.
Dur, sana balık verebilsem verebilirim.
Ya ben zaten güzel bir parlayan balığım.
Sana balık verebilsem.
Hadi hadi ben şimdi balık olarak.
Ben sana balık vermek istiyorum ya.
Yok, verme bana balık.
Şu Suriyeli balıkı vermek istiyorum sana. Ay, suyun içine koymayı unuttum.
Hayır hayır hayır, oradan zaten şey
Ulan 48 saniye.
46 47 44 43 42 41 40 39 38 37 36 35 34 33 32 31.
Ulan saymana gerek yok.
Tamam.
Tamam, şöyle parkuru yapayım.
Ben çok hızlıyım. Ya.
Şu parkuru bitirmek üzereyim.
Ben Suriyeli Afganım ya.
Ben de. Ama parkurda çok kötüyüm.
Abi, ama ben hep dışarı çıkıp çıkıp duruyorum.
Tamam, geldin mi? Bakalım bugün balık tutabileceğim mi?
Geldim.
O ballı ballı balığımı tuttum lan.
Evet ya, arkadaşım balık tuttu güzel bir.
Az kalsın, az kalsın değiyordu doğru.
Ya burada sen düşmüştün. İnşallah düşmezsin.
Tamam, düşmedim.
Tamam, düşmedin.
Ulan
Oo, yere çarptı oraya. Bin çirinke çarptı ya.
bak ben yeniden yaptım. Yeniden burada doğdum. Çünkü şeyi bunu yaptım bak. Bunu yaptım ben.
Hı, tamam. Hadi oyna.
Aa, sen şeyi almadın mı?
Aldım.
Evet, tamam. Benim 2 tane kaldı. Onu da birazdan yaparım. Hayır. Yapayım mı? Yeniden yapmayı.
Evet yap.
Tamam, yaptım. Dur, doğacağız şimdi. Doğduk. Şimdi de düşman yani. Nasıl? Gene yapayım.
Ya boşluğa değdi.
Harbi. Gene yaptım. Bu sondu. Heh, tamam. Şimdi yapabildim. Şuraya geçeyim. <gasps> Az kalsın düşüyordum lan. Şuna. Ulan.
Ya ver ya, ver abi.
Lan kuyruğun
Ver ya.
değdi sen.
Abi ver.
Ben sana balık vermek istiyorum.
Ya verme verme. Hadi.
Tamam, 35, 34. Abi bende 21'di. Ya.
Geldin mi oraya?
Evet.
Ben şu anda gel.
Ha, şimdi
Bakalım inşallah balık tutabilirim.
lan.
Aha maşallah bir balık tuttum değil mi arkadaşlar?
Bak çok fazla, çok paralı bir balık. Ulan satabilir, satıp
Bunu satsam mı yesem mi?
ulan 1 milyon para kazanabilirsin. Bunu yesen ama yine de tatlı. Çok tatlı.
Ya shit.
Ne oldu?
Elime vurdum da.
Aman.
Şunu free alabiliyor musunuz? Aa, birisi join yaparsa alabiliyoruz. Tamam o zaman. Birisi join yapar inşallah. Birisi join yaparsa. Dur sen bana isteği atsana.
Onayla. Onaylaya bastım. Ya gel başka bir şey oynayalım. Motor. Gel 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 bak bunu oynayalım.
Ne?
Şunu.
Tamam. Onu bir kere oyun.
Evet arkadaşlar. Şimdi başka bir oyuna giriyoruz.
Evet, o birazcık sıkıcı da.
Evet. Çünkü çok balık bir yere değdi mi ölüyorsun arkadaşlar.
Harbi bu ne biçim? Gerçek hayatta olsaydı böyle bir şey neden olurdu? Abi böyle bir şey mi olur arkadaşlar?
Buraya git diyor. Ha, ben direksiyonlu olmak istiyorum.
Oha. Ne?
Ben direksiyon olmak istiyorum.
Oha.
Yahya neredesin?
Buradayım.
Tamam. Gel buraya gel. Aa, hayır. Gelme. Tamam burası. Tamam. Hop.
Ben buradayım. Ben buraya geldim bile.
Merhaba.
Merhaba.
Biliyor musun ben YouTuber'ım.
Harikasın.
2 abonem var. What?
Kırdınız mı bunun kenarlarını?
Sen gidiyorsun.
Hayır.
Nasıl?
Yarım. Beleş kırdı. Sen vuruyorsun. Ona vur, ona vur.
Tamam vurdum.
Bak böyle öyle bir şey çıkarsa vur. Tamam mı? Oha! Ona vur.
Hop.
Oha! Şuna vur, şuna vur. Ulan her şeyi kırıyorsun.
Evet ben tankım.
Ah, ah.
Oo. Hadi lan.
Boşuna.
Hadi.
Ha ha, ben seni geçtim. Ben adamı geçtim.
Oh shit.
Ay şuna vur. Tamam. Ona da vur. Tamam güzel. <gasps> Bombalara! Bombaları değmeyecektim.
Of. Ben tankın motoru olayım mı?
Tamam.
Ben o yönetici olayım.
Keşke sana bir şey verebilseydim.
Hadi ben bu olacağım.
Tamam.
Ay, ben giremiyorum. Tamam. Ben girdim.
Aynıyız.
Neden?
Çünkü aynı şeye girdik. Yine de güzel. Sen bunu da daha iyisin. Ona vur. Ağaça kırmayı hazırlan.
Nasıl?
Nasıl lan? Nasıl?
Hı, tamam.
Şundan geçiyor. Ulan arkadaşlar bu oyunu oynamayın çünkü hile yapıyor. Yani ağacın şeyinden geçiyor.
Evet, ağacın içinden geçiyor. Ama bu oyun birazcık güzel yani yapımında.
Yani bu güzel ama bak içinden geçiyor.
Dur. Şunu.
Görmediniz mi?
Yani ben vurdum orada arkadaşlar. Ama şey oldu.
Ama vur ama içinden geçti.
Dur şuradaki.
Neden ki?
Ha, mayın.
Şey girsene. Tamam. Onu da kır. Kır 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 kır.
Oradaki mayınlara basma.
Onlar bomba.
Mayın da diyorlar. Basınca acaba su bombaları atsam kırılıyorlar mı?
Hayır yaptım.
Yaptın güzel.
Tamam. İnşallah düşmem yani.
Ben köprüyü neden kıramıyorum?
Ya şu mal paralı şeye gelip duruyor önüme. Tamam.
Ha şuradan gideceksin.
Biliyorum. Oradaki düğmeye bastım. Bir de bir tane bomba var. Ama ben açmıştım.
Aa, ben şuraya...
Ha.
Shit.
Bu oyun bitiyor mu yani?
Ha bitiyor. Uuu, mayınlara basma.
Tamam güzel. Oraya mı giriyoruz?
Bilmiyorum.
Yok girmeyeyim ya. Ulan 1000 Robux'a neden ben şey alayım? Kalp.
Oh, bruh.
Buraya böyle bir oyun mu olur?
Ya sırf para.
50 Survive'a 1000 Robux veriyorum. Her anda.
Evet.
Yani bir 50'si yani 800 ya da 400 falandır.
Uuu.
Tamam şu gitsin. Ben gideyim şöyle de.
Hop tamam.
İki tane var. Bu biraz kolaymış yani.
Şurada dinamit var. Aa neden?
Bu biraz kolaymış.
Evet birazcık kolay ya.
Şuna basayım mı lan?
Aa bas bas bas.
Tamam. Aa, o bastı çoktan. Patlat. Hayır sıkıştım. Şunu kırsana.
Ah. Durun. Şu.
Ulan adam öldü. Ulan
Dinamite basmış.
Mal dinamiti. Görmüyor bile dinamiti. Dinamit diye bir şey yok onun aklında. Şunu kırsana.
Oradaki dinamite basma. Ucundan. Ah.
Şu lazer şeylerine basmayayım. Şunu kırar mısın? Allah razı olsun. Şuradan çıkayım. Lan! Heh, tamam.
Dinamite basma.
Şunu
Basmıyorsun zaten.
tam basmadım.
Ha, basmıyorsun.
Güzel, çok fazla dinamitler var.
Evet.
Olsun basıyordum. Aman bekle beni.
Dur. Tamam git.
Tamam. Şunu şuna çıkayım.
Sonra ben ona dın yapacağım. Sonra da çıkacağız.
Şuraya bas.
Adama ne?
Şuradakine bas. Bak şurada.
Ha, dur. Tamam.
Ulan! Bu gitti. Ulan gitmedi.
Basıyorum.
Evet. Bas.
Bastım.
Dinamitler var. Şunu kırsana.
Şunları da kırayım ben.
İnşallah ölmeyiz. Biz hiç ölmedik lan. Hani bir kere öldük de ama hiç ölmedik.
Evet artık güzel gidiyor.
Harbi. Yani
Dın.
kötüydü.
Dın.
Sonra da şimdi de çok güzeliz.
Dın.
Şuna da ona da bas.
Dın.
Lan çok hızlı. Diğerinden daha hızlıydı bu.
Aha.
Lan bu ne zaman bitecek? Bir ay sonra mı bitecek bu? Bu video birazcık çok olabilecek.
Evet.
Yani çünkü biraz uzun sürebilecek.
Çünkü nereye atacağım lan?
Şuraya önümüze. Lan dinamitler var.
Bak dinamitler sıkıntı.
Evet bu, yani tek atıyor. Tanklara bomba tek atmaz yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Lan yerde suyun içinde şey var. Top var.
Dur. Şunu yapmak istiyorum.
Buna giremiyorum. Heh. Dinamite basmayayım. O suç. Dinamitler çok kötü.
Bir şey söyleyeceğim.
En sevmediğim şey.
Şey
Aa yaptık. Ya burası neresi? Burada ne yapacağız?
geçeceğim karşıya.
Yo.
Dur bir dakika ver.
Yok bak.
Git mi sen?
He. Tamam. Güzeldi. Ben nasıl çıkacağım? Hani bir şey.
Zıplama tuşu yok mu? Aa, dur ben şuraya üste vuracağım.
Bro!
Bro! <laughs>
<laughs> Ya bu ne?
Ya sen yine nişancı ol.
Tamam. Çünkü ben güzelim. Sen de bombada güzelsin. Gir onun içine.
Ya girmiyor bu.
Tamam, başka birisine. Hadi gir. Hadi gel.
O girdi.
Hadi gir.
Giremiyor. Ya o girdi.
Demeyeceğim. Gel gel gel. Ben girişine gireceğim. Girmeye hazırlan.
Tamam girdim.
Biz buradayız. Basıyorum, bastım.
Bas.
Tamam. Ulan bu sonsuz mu harbi? Oradaki düğmeye bassana.
Dur.
Şu kırmızı.
Nişan aldım.
Ve bas. Ya bro.
Bra.
Bro.
Işınlansın. Geldi mi?
Gelmek üzere ve işeme al, sık.
Of. Güzel nişan aldım ha.
Evet.
Oo. Tamam.
Bir tek iki kere öldük yani. Bir tane daha ölürsek başka bir tane oynamamız lazım. Çünkü 3 tane saçımız var ya.
Aa, evet.
Abone olursunuz yani iki tane abone olursanız bir tane daha olur.
Ama bunu
Değil mi?
evet.
Ulan bunun içine nasıl gireceğim?
Abi. Oo.
Birazcık
Dinamitten kurtuldum.
şu mal bombayı öldürelim. Ulan Çin'deyiz. Çin'e geldik.
Abi.
Ay 20 şey verdi bana.
Biliyor musun, sınıfımdaki bana aşık olan kız gitmiş Çin'i çizmiş.
Beni de. Bu Çinli kız ya, senin kız arkadaşın yapmış bunu.
Evet, yani benim 4 tane kız arkadaşım var.
Benim yani 3 ya da 6 tane var.
Bana 4 tane aşık olan bir tane kız var.
Bana 3 tane.
Hepsiyle arkadaş olmam gerekiyor.
Ben de.
İlgilenmem gerekiyor.
Bra.
Ne oldu ki?
Öldü. Dur ben gene survive yapıyorum.
Neden? Tamam.
Ama Çin'deyiz, o yüzden Çin'e girebiliriz, değil mi?
Evet, Çin'e girebiliriz. Çinua.
Aa, buradan bir şey alabiliriz.
Ne alabiliriz?
Oha.
O şey.
Ben şu Robux'umu harcayıp şunu alacağım. Ne çıktı?
O bana kırmızı tank çıktı.
Tamam, bana çıktı. Bana pembe çıktı bra.
Bruh. Biz bad girl miyiz?
Bir şunu, ben şunu açayım mı? Bak.
Açabilirsin yani istersen.
Çok Robux'um kalıyor yani, değil mi?
Evet, çok Robux'un kalıyor.
Bakalım. Lütfen iyi bir şey çıksın. Tamam, yine de güzel güzel.
Evet, güzel.
Lava çıktı, lava çıktı. Ama o kadar da kötü değil.
Evet, lava çıktı. Evet, hadi gel oynayalım.
Oha, bu ne lan?
Bana bunlar mı çıktı?
Sana şu çıktı mal. Sana şu çıktı. Sana şu çıktı.
<laughs> Evet.
Lan lava. Tamam. Hadi gel. Ben sürüyorum. Şu mal hala girmeye çalışıyor. Aa, Çin'deyiz. Bak Çin.
Evet, Çin. Çin'e yaptık.
Oha lava. Çok güzel görünmüyor mu?
Evet. Bakın nasıl oldu. Uf.
Oha, daha çok mu?
Yusuf güzel.
Oha.
Hadi babacığım gelin şey yapıyoruz. Kutlama hadi.
Gel gel gel. Kutlama yapıyoruz. İyi ki doğdun Yahya.
Tamam. Lan şunları patlatsana.
Yahya.
Ne?
İyi ki doğdun ya.
Hadi İdil'cim Yahya'nın pastasını üfleyelim teyzeciğim. Üflemek istemiyor musun? Neden? Ama o seninkini üfledi, hadi gel.
Ama dur bir dakika.
İstemiyor musun? Yahya hadi.
Ne? Tamam.
Yusuf ekranı kapat.
Geldim. Şurada durayım. Hadi gel.
Oh, oh, oh. Gel.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun minik kuş. Hadi bakalım.
Kim üfledi ya?
What's going on?
Üfle diyorsun.
Hayır, yanlışlıkla oldu.
Tamam, yanlışlıkla oldu.
Bekle, bekle, şunu çek, bekle.
Hayır.
Ben yakabilir miyim?
Hayır.
Çek teyzeciğim, kaşığı gözünü yanabilirsin, tehlikeli.
Yok, ben bir kere şey yaptım.
Hadi gel anne.
Elimizi ateşe koyduğumuzda nasıl bir acı geliyor yaptım.
Saçlarını yana çek. Yahya saçlarını yana çek. Hayır hayır, öyle değil. Saçlarını yana çek. Yusuf gel kardeşinin yanına.
Bir şey söyleyeceğim.
Anneciğim kardeşinin yanına gel.
Hadi hadi hadi.
İdil gelmek ister misin? Neden? Tamam peki. Hadi bakalım Yahya.
Hadi üfle.
Babacığım Versene.
Skibidi toilet.
Dur anneciğim dur.
Bura.
Baban müzik açmasını ister misin Yahya?
Bura. Ne?
İyi ki doğduğunu açsın mı ister misin?
Ya gel sana bir şey söyleyeceğim.
Aa, bastırma bastırma, düşebilir. Öyle yaparsan düşer tepsi masa.
Ya gel.
Bastırma anneciğim.
Sana bir şey söyleyeceğim.
İdil.
Get them 20 seconds.
Kutlamak istemez misin? Neden teyzeciğim?
Dur babacığım dur. O değil, o değil.
Bakayım ne var mı?
Yusuf'cum cıvıtmayın babacığım ya.
Ya. Ben sana. Bura.
Aa.
Evet.
Harikasın anneciğim. Teşekkür ederim.
Birthday.
Daha güzel.
Anneciğim.
Aa, ya.
İyi ki doğdun.
Böyle dans ediyor robot.
Işığı aç anneciğim. Biraz kötü koktu galiba.
Robot kanka.
Hayır, güzel kokuyor.
Mumlar.
Ben şarkı açabilir miyim?
Babacığım tamam bak cıvıtma.
Bülent'ciğim meyve sularını da koyalım.
Lütfen bir şarkı.
Ya bak şöyle dans ediyor.
Meyve sularını da koyalım. Meyve sularından ilk önce açık olanlar var. Al.
Evet, Ferrari şaka
Yusuf'a yok. Yusuf'a yok.
Pizza.
Bülent'ciğim al.
Yusuf'a yok.
Tamam sen ne yok?
Kanka doğum günü Yahya'yı davet etmiyorum bu arada.
Evet. Orası bizim de evimiz böyle.
Etmiyorum lan, benim doğum günüm, benim kurallarım.
Yahya ben pastaları ekleyeceğim tabakları.
Tuncay.
Lan çık evimden. Evimden çık. Evimden çık.
Hadi arkadaşlar oturun bakalım.
Evimden çık. Çık.
Al sana dans edeceksin.
Hep böyle şarkısı.
Şut. Sen
Köpek kaptan.
Ya, videoyu açık bıraktık.
Ne?
Videoyu açık bıraktık. Kesmeyi unuttum. Neyse. Evet arkadaşlar, birazcık beklemiş olabilirsiniz. Çok özür dileriz.
Bir benim doğum günümü kutlamış.
Videoyu kesmeyi unuttuğum için.
Ben kendi doğum günümü kutlamıştım arkadaşımla. O yüzden özür dileriz. Zamanınızı aldık.
Evet.
Yani birazcık almıştık, özür dileriz.
Evet, unuttuk.
Yani unutmuştuk. Birazcık.
Şunu kır lan.
Yani buraya sanki bilmiyoruz.
Abi Çin'de.
Ulan daha çok büyük diyor. Ben de onun doğum gününde, Yusuf'a doğum gününde pipi kapsın Yusuf diyeceğim ben. Sen de diyebilirsin.
Tamam da o zaman annem bana ekran cezası verir. Sus.
Şunu al Yusuf. En sevmediğim abi var benim dünyada.
Evet.
Seninki de mi en sevmediğin?
Evet.
Ya her gün ya içinde zor olunca bize şiddet yapıyor ama yokken bize güzel davranıyorlar, değil mi?
Evet. Hani bak. Benim abim çok fazla küfür ediyor.
Benimki de.
Şey yapıyor.
Yani ben bir şey yenemeyince oros diyor.
Orospu çocuğu diyor.
Harbi benimki de diyor. Bir de kulaklığını kırdı. Sinirden.
Ya ne yapacağız ki ama burada?
Şuradaki turuncu düğme.
Yahya abi gel.
Ne?
Gel,
Şuradaki
Hey gel lan.
annem çağırıyor çabuk.
turuncu düğmeye bir bassana.
Çabuk.
Hı?
Çabuk diyor annem.
Ya çabuk oğlum hadi gel lan. Kanka Yahya'nın Arapçası neymiş biliyor musun?
Yine gelir misin?
Tamam gel.
Yahya'nın Arapçası neymiş biliyor musun? Yahya.
Ya. Ya. Komik değil. Ama komik değil.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an abim çok Suriyeli bir şey açtı. Kafasını kıracağım. Arkadaşım gittiğinde.
Ya ben oraya tam vuruyorum.
Ne? Aa, video doğru, video doğru.
Tamam.
Arkadaşlar pastamızı yemiştik.
Merhaba arkadaşlar, bugün
Ya pastamızı yemiştik.
evet pastamızı, ya ben şu mavi düğmeyi basıyorum.
20
Aa, bastım.
dakika boyunca şey çekmişiz. Arkadaşlar
Ya evet, yanlışlıkla oldu.
ben başka bir şey oynuyorum.
Evet arkadaşlar ya.
Çok.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.